Şu an
Battaniye gahın. Cenk'ciğim niye şarkımı söylemedin?
çok ciddi bir şekilde sen orada yazı yazıyormuş gibi yapıp işte kışa hazırlanıyor.
Battaniye gah adlı şarkı.
Erdem Hoca ne kadar ciddi bu işte falan diyecektim. Sen battaniye yarın diye aklımın fikrini...
Hayır, çok fazla yazdım ve hazırlandım. O yüzden biraz şarkı molası vereyim istedim.
Bitti mi hazırlık?
Bitti. İlk madde battaniye gahlar.
1 1, 2, 3, 4, 5.
5. Evet, 5 maddeye ayırdım. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz kış gelimi ve buna bağlı yağışsal sistemler ve soğum olayları artık kapımıza dayandı. Öyle değil mi Cenk'ciğim?
Evet, soğum ya da kısa adıyla soğu.
<laughs> Soğusal.
Kış mevsimi soğuk bir mevsimimizdir.
Evet.
O yüzden biraz hazırlık yapmak gerekir. Yoksa hasta oluruz.
Cenk amcanız normal şartlarda da zaten üşük bir insan olduğu için gördüğünüz gibi benim bu kıyafetle rahatlıkla oturduğum bir ortamda kendisi polar bear şeklinde bir ayı postundan yapılma polar kıyafet giyiyor. Bu kutup ayısı postu mu Cenk'ciğim?
Neden? Çünkü normal itibariyle benim vücudumda ayı postu yok.
<laughs> Bu
Bu polar denen ve inanılmaz sıcak tutan bir dostumuz. Ben kışa hazırlık olsun diye Haziran'da bunu giymeye başlıyorum ki o 3 ay boyunca vücut hazırlansın. Kış işte Aralık'tır, Ocak'tır falan gelene kadar yer etsin.
Zayron. Evet, güzel bir davranış ama ben özellikle öncelikle şunu söyleyeyim. Bunlara, bu tarz kumaş dostlarımıza polar denmesine karşıyız. Çünkü bunun Türkçesi var, kutupsal. Dolayısıyla kutupsal diyebiliriz. Hanım, benim kutupsalım nerede? Kutupsalımı verir misin?
Ya da kutbi de denebilir. Kutbi'yi versen oradan diyerek daha bir kişileştirme uygulanıp şey yapılabilir. Ama burada önemli olan sabit kalan şey illaki bunun ya da bir şeyin portmantodan başka bir tane istenilmesi.
<laughs> Evet, yani.
Bana şuradan şunu getirsene, gidip kendiniz kesinlikle almayın. Çünkü neden? Kış vakti ve soğuk.
Ayrıca sevgili izleyiciler, eğer git kendin al gibisinden söylemlerle karşılaşmak istemiyorsanız çantanızı, her şeyinizi alıp ayakkabılarınızı giyip kapının önünde durduktan sonra bunu istemeniz bu itirazı önleyecektir, Allah kahretmesin.
Evet. Ki eğer yeterince uzunca bir süre bu dediğimizi yaparsanız siz zaten ayakkabılarınızı giyip kapının önünde böyle durduğunuzda karşı taraf bunu anlayıp hemen size çantanız, paltonuz falan neyse getirecektir. Siz de sadece şöyle durarak onun size giydirilmesini, şöyle yaparak da çantanın verilmesini sağlayabilirsiniz.
Sırf bu yüzden evlerde, yani kadınlar ya da işte evde birlikte yaşadığımız dostlarımız, çoluk çocuk falan bizim kapıdan bu tarz istemlerimizle karşılaşmasınlar diye portmantolar kapının önünde konmaktadır <laughs> sevgili izleyiciler. Yani hemen girizgah dediğimiz kısma.
Evet, ilk evler yapıldığında portmantolar kapıya uzak olan en evin karanlık bölgesinde yer alırdı.
<laughs> Bölgesine yapılır. Evet.
Misafirler görmesin diye.
Portmanto odası denirdi değil mi Cenk'ciğim?
Evet. Ama bu dediğimizi çok yaparsanız da evde özellikle minik veletlerimiz ya da bu işi kime zorla yaptırıyorsanız bir şekilde onun o dakikada ben tuvaletteyim şeklinde <laughs> olaydan uzadığını fark edersiniz. Bu da cezai müeyyideye girer.
Şimdi bir de bu havalarda, yani kışsal olgularda her an yağmur veya kar, buna bağlı yağışsal sistemlere gark olacağımız için şemsiller piyasaya gelmektedir. Şemsiller çıkmıştır. Fakat delikanlı bir adamın elinde bir zopa tutarak şemsiyeyle yürüdüğü Veya işte rüzgara göre onu ayarladığı falan görülmez sevgili izleyiciler. Bu çok delikanlılığın kitabında yazmayan bir olgudur.
Evet, hatta elinde şemsiyeyle yürüyen birini gördüğünüzde <laughs> falan diyerek tavrınızı koyabilirsiniz.
Tıfıla bak.
Ayrıca
Tavrı bir daha koyar mısın Cenk'ciğim? <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> rica ederim. Şemsiyeler zannedildiği gibi sizi soğuktan falan korumazlar yani. O ne, o rüzgarı mı önlüyor?
<laughs> Öyle mi zannediliyor?
<laughs> Öyle zannediyordu. Dur rüzgar burada esiyor, bu tarafa doğru tutayım falan diyerekten. Tente mi o?
<laughs> Eğer öyle bir şey olsaydı şemsiyeler battaniyeden, yünden falan yapılır. Yün şemsiye.
Evet.
<laughs> Ki o da yağmuru yedi miydi 50 kilo olurdu.
Evet, zaten hani laylon da birazcık ısıtır da hemen terleteceği için yine sağlıksızdır.
Zaten şemsiyeler laylondan yapıldığı için de kullanılmamalıdır sevgili izleyiciler. Çünkü bir miktar ıslanmak, bir miktar şemsiyenin önlediği soğuğa karşı durup nefes almak, ciğerlerinize o temiz havayı çekmek çok da iyi gelecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Eğer çok ıslandınız girin bir saçağın altına veya bir sevgili dükkana falan girip 50 saat bakının. Yağmur birazdan durur sevgili izleyiciler.
Zaten kışa hazırlıkta bir takım kışsal paltomsular alınması durumunda illaki kapüşonlu olan bir tanesini, içi kürklü olan, elyaflı olan bir tanesini seçmeniz çok önemlidir. Yoksa tabii ki üşürsünüz ve de evden çıkarken 50 bin tane aksesuar bilmem ne.
Müflon dediğimiz.
Aa, eldivenimi kafede unuttum falan diye ondan sonra hadi bakalım uğraş dur.
Bu tarz aksesuarların içerisinde belki de en fazla, yani en tercih edilebilir olanı ancak bere olabilir sevgili izleyiciler. Bere dostlarımız kelle civarımızı soğuktan, yağıştan ve buna bağlı pek çok saldırısal sistemden, doğal afetten koruyacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Bu bereleri de artistik dediğimiz şekilde takan dostlarımız vardır.
Kukulet.
Bereyi böyle kıvırırlar. <laughs> Şuradan geçer şöyle. Siz de dersiniz ki kulaklar açıkta ne, o berenin ne anlamı kaldı? O yüzden
Bir de böyle kukuletalı, pomponlu, uzun cal olanları vardır.
evet.
Onlar caiz midir Cenk'ciğim?
Onlar da değildir. Onlar ancak kediye evde oyuncak olarak kullanılabilir. Yoksa bir ceceye yaradığı yok.
<laughs> Gerçekten çok kedi sahibi bir insansın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Onun dışında araba hazırlığı da kış için önemlidir. Çünkü arabalarımız Allah Allah ne oluyor ya, bu benim motor çok acayip hemen ısınırdı, şimdi ısınmıyor niye ki falan diye düşünür.
<laughs> Arabamızda beyin vardır biliyorsun. PMS beyni dediğimiz.
Evet. O yüzden arabalarımız için de bazı hazırlıklar yapmamız gerekmektedir.
Sonra pek çok araba biliyorsunuz sevgili izleyiciler. Kışa girdiği zaman aa kaloriferleri çalışmıyor. Ya da işte aa yine su aldı bu falan, paspas niye ıslak falan gibisinden olaylara gark olur ki bunları öncesinde halletmemiz lazımdır. Tedbirli olmalıyızdır, dragon'dır, daşsındır.
O yüzden Atatürk Otosanayi'de zaten 3-4 günde bir gittiğiniz sevgili arkadaşınız olan tamirci dostumuzla hani kışa hazırlıktan sonra yavaş yavaş bahar da gelince bahara hazırlık, biraz da şimdi kışa hazırlık gibisinden dünyanın parasını arabanıza yatırarak havanızı bulabilirsiniz.
<laughs> 3-4 günde bir Hiçbir şey olmadı. Yani yepyeni arabam var benim, hiçbir şey olmaz ona falan diye düşünen dostlarımız da paşa paşa gidip kar lastiği ya da kış lastiği almak suretiyle yine ellerini o güzel ceplerine sokacaklardır sevgili izleyiciler.
Evet. Aynı zamanda diyelim ki her şeyiyle hazır araba, o zaman camlarını filmletin, yeni bir ses sistemi takın. <laughs> Efendim mesela Denen bir şey var.
Ya sonuçta kışa giriyorsunuz. Bir değişiklik yapmanız da bütün yaz kullandığınız haliyle o arabayı kullanacak olsanız hiçbir heyecanı yok kışın. Yani kış geldi ne oldu ne değişti falan diyeceksiniz.
Evet.
Bu banal bir durum olur.
Evet.
İlla ki bir harcama yapın aracınıza sevgili izleyiciler.
Hepinizi dükkanımızda bekliyoruz. Atatürk Oto 2. Sanayi, Cafer Sokak, No 17.
<laughs> Ne kadar güzel konuştun. <laughs> Evet, yine sevgili ısınım sistemlerimiz vardır sevgili izleyiciler, biliyorsunuz. Kış geldiği zaman evimiz kendi kendine ısınan bir olguya sahip değildir.
Beceriksiz. Ancak bunu akıllı evler yapabilir. Akıllı eve dünyanın parasını verdiğiniz zaman herhangi bir şey yakmanıza gerek yok. Ev kendisini ısıtır.
<laughs> Tamam. Yani günümüzde akıllı evler çok pahalı olduğu gibi çok da azlar. Zaten az oldukları için pahalı. Bütün evler akıllı olsa çok ucuz olurdu.
Evet, ayrıca ben gittim 3-5 tane akıllı ev gördüm. Hiçbiri de akıllı değildi. Gayet aptal bulduğum için almadım.
<laughs> Ebloş evler diyoruz.
<laughs> Eble ev. Eble evler. Aa, semt ismi bulduk size.
<laughs> Eble evlerde inebilir miyim?
Tabii şimdi bu evde yaktığımız işte doğalgazdır falandır filandır ya da işte eski iç çamaşırlarımızdır, toz bezleridir falan gibi durumlar.
Bence yazlıklarımızı yakabiliriz. Yani sonuçta yazın bir sürü şey almışızdır.
Evet.
Onlar bir sonraki yaz tekrar alacağımız için o geçtiğimiz yaz ki giyeceklerimizi rahatlıkla yakabiliriz. O yüzden sobaların evlerimize geri gelmesini istiyorum sevgili izleyiciler.
Evet, gerçekten de böyle yani yazın giydiğimiz tişörtler falan toptan falan aldığınızda tanesi 2 liraya falan geldiği için <laughs> gerçekten de herhangi bir zamdan etkilenmeyen bu yani elektrik zammı işte doğalgaz zammından etkilenmeyen bu dostlarımızı salonun orta yerine yaptığınız güzel ytong tuğlalarla ördüğünüz bir mangalımsı da yakarak hem kestane patlatır, et yaparsınız.
Gerçekten bizi dumandan öldüreceksiniz <laughs> anladığım kadarıyla Cenk'ciğim.
Ama tabii o havalandırmasını iyi düşünün.
Davlumbazlı.
Pencereler mutlaka açık olsun.
<laughs> Yani aslında yazın pek çok yakacak şey elimizden geçiyor. Mesela bir sürü şeftoldür, efendim buna bağlı sistemler yiyoruz. Bunların kabukları, yaprakları, çerderleri.
Isınmak için şeftali kabuğu yakan bir arkadaş var şu an yanımda.
<laughs> Hayır canım, yani tonlarca tüketiyoruz. Bir de kalabalık bir aileysek çerdeh falan var.
Evet. O değil de yani fındık mındık.
Pirzol mirzol yiyoruz, onların kemikleri var.
Kemik yakmak. Gerçekten kemik iyi yanar, o olabilir hakikaten.
Yağlı sonuçta.
Evet.
Yani bütün bunları bir, yani daha neler tabii ben şu an aklıma bunlar geldi de bir sürü şey vardır.
Bisküvi bak benim de şu an onların <laughs> laylon kapları onlar cayır cayır yanar.
Sonra kışın yazın yaptığımız bir takım sporlar var. Ne bileyim işte frisbee oynadık. Efendime söyleyeyim beyzbol oynadık. Onların sopaları, topları, golf, molf bütün bunlar birer potansiyel yakacaktır <laughs> sevgili izleyiciler.
Yakacak. Ama tenis raketlerini yakmayın. Onlar pahalı. Tenis topları da pahalı. Onları yakmayın.
Tenis topu zaten yakarsanız patlayabilir sevgili izleyiciler.
Evet.
Tehlikelidir. O yüzden evimize ben yine tekrar ediyorum. Küçük de olsa her evde bir miktar soba ve o baca deliklerinin artık açılması gerektiğini düşünüyorum sevgili izleyiciler.
Evet. Ayrıca yaz vakti çıkıyorsunuz dışarılarda işte burada dal var, şurada da var. O kuru dalları toplarsanız veya çeşitli çöpün yanından geçerken orada eğer çöp şefi orada değilse onun zaten orada toparlamayı unuttuğu bazı şeyler vardır.
Kartonlar falanlar vardır. Onları da yanınıza alarak kış için erzağı evinizde bir odaya yığabilirsiniz. Daha sonra.
Erzak. <laughs> Bu arada yakacağı erzak dememiz ilginç oldu.
<laughs> Erzak dedik, evet.
Yani evimizde bir yakacak odası daima bulunsun. Özellikle yazın bir odayı yakacağa ayırın.
Odunluk değil de yakacaklık diyebiliriz.
Kullanmadığınız her şey, mesela tuvalet kağıdıdır, efendim rulodur falan, havlu kağıttır.
Evet.
Bunları biriktirdiniz, pardon kullandınız. Bunların koçanları birikti. Mısır koçanı.
Evet.
Atın bunları yakacak odanıza. Kışın lazım olacak.
Zaten uzun yıllar önce bunlar hep yakılıyordu. Yani sobalarda kullanılıyordu. Fakat daha sonra oduncu lobisi bu tarz şeylerin yakılmasıyla sattıkları odunun azaldığını gördükleri için bu tarz olayı yakmayın onları, şöyle kötü böyle kötü falan diye bir takım safsatalar çıkardılar.
Evet.
Hayır, bunlar gayet güzel yanar.
Oduncuları da doğalgaz lobisi bitirdi sevgili izleyiciler.
Evet.
Ama biz kendi yakacağımızı kendimiz üretebilir durumda olmalıyız. Kendimize yetmeliyiz diye düşünüyorum. Kış girişlerinde.
Aynı zamanda güneş enerjisi de biliyorsunuz ısı için çok sık kullanılan bir şeydir. Güneşi biraz gördünüz müydü hemen kafayı uzatırsanız gayet güzel ısıtacaktır kış olsa bile.
<laughs> Gerçekten güneşten faydalanmayı iyi biliyorsun Cenk'ciğim. <laughs>
O şeyler de biraz ucuzladı diyorlar ama paneller onları henüz denemedik açıkçası.
Evet, bütün bu sistemlerimizi saydık. Battan ve yorgan sistemlerimiz tabii biraz mevcut. Çünkü sadece gündüz işimize gidip gelirken ya da dışarıya çıkarken ki ısınımızı düşünmemeliyiz. Gece sonuçta soba, kalorifer yakacak değiliz. Onları çat diye geceleri söndürürler sevgili izleyiciler.
Evet.
Dolayısıyla gece yatarken üstümüze bir şeyler almalıyız. Üstüne bir şey al, Don Johnson atasözünü unutmamalıyız sevgili izleyiciler.
Ve yine tüm bunları yapmaya ben üşeniyorum, onlarla kim uğraşacak ya filan diyorsanız bizim taktiğimizi uygulayabilirsiniz. O da dost biriktirme taktiğidir. Şöyle ki yazın hava sıcakken birçok dost biriktirip onların isimlerini bir kağıda yazıyorsunuz. Daha sonra her gün bir tanesine ziyarete gidip bir gece yatık, çünkü bir gece kalırsanız bir şey demiyorlar. Bir gece onlarda yattığınız zaman hiçbir para harcamadan güzelce ısınır. Hem de orada bakarsınız yiyecek bir şeyler de düşer. Onlardan da tıkınırsınız.
Evet, yani eğer yakacak biriktiremiyorsanız Cenk amcanız dediği gibi dost biriktirin. O da olmuyorsa evinize hayvan dostlarımızdan bir tanesi olan sevgili Keday or Köpek dostlarımıza veya her ikisinden de alırsanız en azından ayaklarınız sıcak kalacaktır sevgili izleyiciler.
Evet.
Çünkü bu dostlarımız geceleri gidip sizin ayağınızın üstünde yatacaklardır.
Evet, eğer ben çok üşüyorum diyorsanız 3-4 kedi alın.
<laughs> Dolayısıyla onlar yukarıya doğru sıralanacaklardır.
En çok nereniz düşüyorsa şimdi sonuçta buraya koyabilirsiniz kendisini.
<laughs> Kediyi alıp buraya koymak sevgili izleyiciler yatar. <laughs>
<laughs> Tabii kedinin uslu olması lazım.
Sanırım artık kışa hazırız Cenk'ciğim.
Bence hazırız.
Bence de hazırız. Gel kış, senden korkmuyoruz.
Gel kış gel gel.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.